Girişimcilik Dünyası'ndan merhaba. Her pazartesi olduğu gibi birlikteyiz ve bugün öncelikle Supsis kurucusu Enes Dur'u ağırlayacağız. Enes Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Şimdi siz canlı destek tarafında, bu chatbotlar tarafında faaliyetler gösteriyorsunuz. Bununla ilgili bir girişiminiz var. Bunların detaylarını konuşacağız ama öncelikle şöyle bir hani girişimcilik dediğimiz zaman 2024 yılı bu anlamda sizce nasıl başladı? Türkiye'deki hani fırsatlar ve riskler nedir bir girişimci olarak?
Tabii eskiye göre girişimcilik ekosistemi gerçekten daha büyük, geniş bir ekosisteme sahip oldu. Türkiye'de bununla ilgili birçok yatırım yaptı. Teknoloji merkezleri, teknokentler birçok hizmet sağlıyorlar. Şu an bir girişimcinin girişimci ekosistemine ulaşması çok daha kolay. Ama tabii bu global pazarda da, hani global ölçekte de aynı şekilde gelişti. Bu da aslında rekabet de aynı zamanda girişimci olsanız bile global hedeflere ulaşmak için biraz da zorluklar da var. Ama ülkemiz bunun için bayağı çaba gösterdi ve birçok teknoloji merkezi oluşturdu. Güzel bir ekosistem sağlıyor şu anda.
Evet, şimdi mesela girişimciliğin belki de hani en itici güçlerinden bir tanesi de yapay zeka oldu. 2023 yılında biz yapay zekayı hayatımızı biraz etkilemeye başladığı için çokça konuştuk ama şirket yatırımlarına baktığımız zaman ve işte hani şirketlerin faaliyetlerine baktığımız zaman yapay zekanın nasıl bir önemi var girişimciler adına?
Şöyle söyleyeyim, 2020 Aralık ayında biz yapay zeka ürünümüze belli bir nebze koyduk. Şu an her alanda yapay zeka kullanıyoruz. Gelen leadlerin segmentasyonu, onlara cevap verilmesi, cevap hazırlanması, mailinden marketinge kadar her şeyde yapay zeka şu an kullanıyoruz. Bunu aynı şekilde tasarım dünyasında da, içerik üretmekte de yapay zeka şu an birçok alanda yer aldı. Şu an yapay zeka da aşırı hızlı gelişiyor. Örneğin yeni bir yapay zeka ile duyuru yapılıyor. Bir hafta bile bunun üzerinde konuşmadan yeni bir yapay zeka ile ilgili özellik meydana geliyor. Çok hızlı bir gelişme içerisinde. Biz de bunun içinde yer almak istiyoruz. Şu an kendi yapay zeka modülü de geliştiriyoruz. Onun haricinde var olan yapay zekaları da ürünümüzün her yerine yerleştirdik. Şu an kullanılan insanların yapay zeka ile daha efektif olarak müşterilerine hizmet sağlamasını hedefliyoruz.
Evet, yani yapay zeka gerçekten de hani o anlamda önemli diyebiliriz. Geçen gün IMF'nin raporunda şöyle bir durum, şöyle bir başlık vardı. Yapay zeka ile ilgili bir parça ayırmışlar ve diyor ki yapay zeka evet çalışmalarla beraber aslında ülkeler arasındaki refah seviyesini azaltabilir ama bir taraftan da Bazı ülkeler hani yapay zekayı örneğin işte adapte etmeyen ülkeler geride kalabilir diyor.
Hı hı.
Bazı sektörler açısından da örneğin işte şu andaki sizi de ilgilendiren bu call center'lar vesaire, oralarda çok ciddi anlamda yapay zekadan fayda sağlandığını, ancak mesela sağlık gibi bir konuda biraz daha böyle hukuki engeller olduğu için daha geride kalınabileceğini söylüyor. Sizin bu anlamda gözlemleriniz nedir?
Şu an bizim ilk çıkış yaptığımız zaman yapay zeka diye bir şey hani şu en azından şu anki bahsedildiği düzeyde yoktu. Bizim müşteri ilişkilerini yönetmek için klavye kısa yollarıyla hani farklı özelliklerle bu insanlara böyle avantajlar sağlamayı hedeflemiştik. Şu an günümüzde ise mesela şu an müşterilerimiz içerisinde sadece yapay zeka ile müşterilerine hizmet sağlayan firmalar var. Hiçbir insan gücü kullanmadan %100 yapay zeka ile müşteri destek sağlayabiliyorlar. Evet, bu ciddi bir endişe yaratıyor. Şu anda mesela bizim binlerce müşterimiz var. İçinde birçoğu müşteri temsilcileriyle hizmet sağlıyor. Bazı firmalarımız sade yapay zekaya geçti. Burada hani chatbotların yanı sıra insan gibi konuşan yapay zekalar da artık hani insanla mı konuşuyorsunuz, robotla mı konuşuyorsunuz anlayamayacağınız noktaya geldi. Bu da evet birazcık endişe oluşturabiliyor dediğiniz noktada. Ama yapay zekayı kullanarak, hani yapay zeka işimizi elimizden almayacak ama bunu kullanarak diğerlerinin önüne geçebiliriz. Burada biz ülke olarak en azından diğer 3. dünya ülkelerine göre iyi noktadayız. Yapay zeka şu an çıktığı dakika ürünlerimizde veya hizmet olarak kullanabiliyoruz. Daha geri kalmış ülkeler burada daha da yani aradaki uçurum daha da hızlı açılacak. Biz yapay zeka ile hızlı hızlı ürünler, hizmetler geliştirirken onlar ise son tüketici olarak kalacaklar. Bu da aradaki uçurumu gitgide açacak diye düşünülüyor.
Yani bu bir yani yapay zekayı ne kadar erken adapte ederseniz o kadar iyi olacak gibi duruyor yatırımlarda. Peki biraz da sizin sizin buradaki faaliyetlerinizden bahsedelim. Tam olarak neler yapıyorsunuz?
Tabii bahsedeyim. Biz ilk çıktığımız nokta canlı destekti. Bildiğiniz gibi canlı destek call center'lara alternatif olarak sistem. Call center'da müşteriyle birebir konuşarak hizmet sağlıyorsunuz. Canlı destekte ise aynı anda 10-20 kişiyle çok güzelce yazışabiliyorsunuz. Yapay zekanın desteğiyle burada herhangi bir limitiniz olmadı. Binlerce kişiye aynı anda her dilde hizmet sağlayabiliyor hale geldiniz. Biz burada ilk çıktığımız nokta işte canlı destek olmasına rağmen şu an birçok modül geliştirdik. Burada remarketing modüllerimiz var. Yani web sitenize veya uygulamanıza gelen insanları segmente ediyor otomatik yapay zeka. Onları ilgili kategorilere ayırıp daha sonra onlara geriye dönük pazarlama çalışmaları yapıyor. Marketing, SMS, mail, WhatsApp'tan toplu mesaj gibi her yönünü uçtan uca müşteriyle ele geçiriyor. Biz burada ilk rakiplerden ayrışmak için 2019 yılında görüntülü görüşme ve her dilde çeviri özelliği ekledik. Biz Türkiye'de bir startup olarak global pazara hizmet sağlamak istiyorduk. Bilmediğimiz diller vardı. Bunun önüne geçmek için her dilde çeviri özelliğini geliştirdik. Bu da çok güzel bir Firmalardan da geri dönüş aldı. Şu an birçok şirket bizim her dilde çeviri özelliğimizle global pazarda hizmet sağlıyor.
Peki orada mesela aksaklıklar olmuyor mu? Bu hani belki de meslek olarak ilk yapay zeka dolayısıyla ya da işte buradaki yatırımlar dolayısıyla ilk silinecek mesleklerden bir tanesi çevirmenlik deniyor. Bu arada benim de ikinci mesleğim çevirmenlik. O yüzden hani beni ilgilendiren bir soru bu.
Evet.
Yani bazı hani insan da tabii ki hata yapabiliyor ama nasıl aksaklıklar olabiliyor? Siz neye karşı kendinizi bu anlamda korumak durumunda kalıyorsunuz?
Şu an biz yapay zekada aksaklıktan çok bir sınırlandırmanız gerekiyor. Sınırlandırmadığınız zaman ne yapacağını karar veremiyor. Bunun gibi birçok kötü örnek de şu an internette de görmüşsünüzdür. Küfür eden chat robotu diye veya farklı bir firmanın robotu farklı bir ürünü pazarlıyor. Biz burada şöyle bir çözüm geliştirdik. Kullandığımız yapay zekayı sınırlandırarak onun sınırların haricinde cevaplar vermemesini, o sınırlara ulaştığı zaman cevap verememesini, cevap veremediği zaman da o şirketin yetkililerine böyle bir müşteri geldi veya böyle bir durum oldu, buna cevap üretemiyoruz diye bilgilendirerek müdahale etmesini yapıyoruz. Eğer o noktada biz devreye girmezsek yapay zekanın ne cevap vereceğini, ne yapacağını bilemeyiz. İstenmeyen sonuçlar doğurabilir bu sayede. Biz böyle bir çözüm geliştirdik. Biz sınırlandırarak.
Evet, yani biraz da hani insan gücüne son noktada bir noktada ulaşım sağlanıyor. Peki yani burada dijitalleşmenin öneminden bahsettiğimiz zaman acaba hani sizin çalışmalarınızı da göz önünde bulundurarak nasıl bir tablo çizersiniz Türkiye açısından ve dünya ile karşılaştırınca?
Şöyle, yani bir şirketlerin en değerli varlığı müşterileridir. Müşterileri de şu an artan rekabet şartlarda elde tutmak daha da zor oluyor. Burada müşteri ilişkilerini iyi seviyede tutmak için yapay zeka kullanan bir şirketle yapay zeka kullanmayan bir şirket en kötü 7/24 hizmet sağlamak için 3 katı personel alması lazım. Her dilde hizmet sağlaması için o birimlerde çevirmenler alması lazım. Böyle bir maliyet ile sadece bir tane robot ile aynı şekilde rekabet edebiliyor. Onun için yapay zeka hani aktif olarak şu anda hayatımıza almamız lazım. Bu yıl içerisinde bunları ürünlerimize, hizmetlerimize, çalışmalarımıza veya ekiplerimize öğretmemiz lazım. Çünkü bu uçurum açılmadan bunun içerisinde olmalıyız. Türkiye olarak şu an gayet iyi noktadayız. Kendi yapay zeka modellerimizi geliştiriyoruz. Bu konuda gelecek açısından biz Türkiye olarak güçlü bir yerde olacağımızı düşünüyorum.
Peki bu hani canlı destek ve chatbot dediğimiz süreçler acaba onlar yani müşterileri tatmin edici bir noktaya geldi mi?
Hı hı.
Bu anlamda sizin mesela daha farklı planlarınız, çalışmalarınız da var mı?
Bizim eskiden şu şekilde robotumuz var, belli bir yere kadar konuşuyor. Sonrasında bir insan aktarmasını ve yani işlemlerin %30'unu başarabiliyordu. Günümüzde şu anda %70'e kadar sonuçlandırmaya geldi. Şu an sistemleriyle entegre ederek, örneğin hastaneyle çalışıyoruz. Hastanenin yönetim sistemine, randevu sistemine entegre. Robot hiçbir insana olmadan sonucunu da verebiliyor, randevusunu da verebiliyor. Bunu ölçeklenerek aynı anda binlerce kişiye verebiliyor.
Böyle özetleyebilirim size.
Evet, yani bir taraftan da hani otonom bir kullanım var sanıyorum ki. Yani biraz daha sizin hani farklı planlarınız var mı? Onları da dinlemek isteriz.
Biz en son güncelde şöyle bir geliştirme yaptık. Dediğim gibi ilk baş bir robot konuşuyordu. Bunun robot olduğu belli bir şekilde anlaşılabiliyordu.
Evet.
Şu an robotun haricinde daha sonrasında bir yapay zeka asistan dediğimiz insan gibi insan olmadığını kimsenin anlayamayacağı şekilde bir robotumuz da var. Öncesinde bildiğimiz chatbotlar müşteriyle konuşuyor, onun ihtiyacını belirliyor. Sonrasında bu yapay zeka asistana devreye giriyor. Eğer onun da çözemediği bir durum varsa ilk defa bir insan gücüne ihtiyaç duyuyor ama yetkiliye aktardım diyerek bunu gönderdiği zaman müşteri de yetkiliye daha güzel bir iletişim sağlıyor. Müşteri temsilcisi de baştaki tüm konuşmayı, analizi görerek çok daha hızlı devreye girebiliyor. Bu yapay zekayı eğitme kısmını da biraz müşterilerimizden biraz sorun yaşıyorduk. Onlardan geri know-how alıp bizim sisteme entegre etmemiz. Orada birçok özellik geliştirdik. Tüm dosyalarınız fark etmeksizin bizim Supsis AI'ye sürükle bırakmanız veya web sitenizin linkini koyun. Otomatik hepsini öğreniyor. Bir dakika içerisinde bir çayınızı alın gelin. Tüm oradaki paylaştığınız bilgileri ezberlemiş bir yapay zeka asistan bir dakika içinde hazır olabiliyor şu anda.
Evet, bu da tabii ki önemli başlıklardan bir tanesi. Peki geçtiğimiz hafta şu anda işte yurt dışında biz Nvidia'yı çokça konuşuyoruz. Çok ciddi bir rüzgar aldı arkasına ve işte yapay zekanın en fazla yatırım alan en büyük şirketlerinden bir tanesi. Ancak CEO'sundan şöyle bir açıklama geldi. Yazılım tarihe karışacak <laughs> diye. Yani siz ne dersiniz bu konuyla ilgili?
İfadesi şöyleydi biraz. Yani biz insanlara mühendis olmadan yazılım geliştirmelerini, bilgisayarlar sizin için yazılım geliştirecek. Yani bir yazılım geliştirici ihtiyaç olmuyormuş oluyor.
Evet.
Sadece çok az sayıda bir yazılımcıyla bu işler yapılabiliyor olacak. Daha çok insan aslında hani teknolojinin geldiği noktayla biz geri özümüze dönüp bize daha böyle toprakla iş yapın, daha teknik işler yapın gibi yönlendirildi. İleride de büyük ihtimal öyle olacak. Bunu tabii sonuna kadar görebilir miyiz? Dünyanın ne zaman sonu gelmiş olacak bilmiyorum. Terminator filmi çok uçuk bir filmdi. Şu anda böyle bir ileri gelecek mümkün gözüküyor. Yani mümkün olabilir mi?
Yani umarız ki hani öyle olmasın ama yani kötü şekilde olmasın.
Olabilir. <laughs> Yapay zeka ile bu yapılabilecek bir şey şu anda hani mümkün olduğu önceden imkansız gibi bir şeydi. Tamamen hayal ürünüydü. Şu anda mümkün.
Tamamen bilim kurgu diye bakılıyordu.
Şu anda teknoloji öyle yön verirsek, o amaçla çalışmalar yaparsak mümkün hale geldi şu anda.
Evet. Evet. Şimdi son bir dakikamız. Sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı şirketinizle ilgili? Belki hedef ya da işte farklı yatırım süreci.
Şöyle, şu an biz 8 dilde hizmet sağlıyoruz. Bu diğer dillerde de şu anda pazarlama çalışması ekibimizi uluslararası pazarlama yapmak üzerine geliştiriyoruz şu anda.
Burada bizim şöyle bir kampanyamız var. Hani ilk çıktığımızdan beri biz ürünümüze çok güveniyoruz. İnsanlar mail adresleriyle üyelik oluşturup 7 gün sınırsızca her şeyi deneyebilirler. Sonrasında hangi modüller hoşlarına gittiyse bu modülleri alabilirler. Bundan da bahsetmek isterim. Yani izleyenlerin herkes kolaylıkla deneyebilir. Memnun kalmazsa hiçbir ödeme yapmadan geriye ayrılabilirler.
Evet.
Böyle bir esneklik sağlıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun değerlendirmeler için.
Rica ederim.
Supsis kurucusu Enes Dur bizimle beraberdi girişimcilik dünyasında. Şimdi ise Dubai'ye gideceğiz. Fark Labs ve Arya Kadın Yatırımları Platformu kurucusu Ahu Serter, BloombergHT Dubai temsilcisi Ersoy Erkazancı'ya değerlendirmelerde bulundu. Kadın girişimcilere yönelik yatırımları anlattı. Serter, 2030'da en az 5000 tane melek yatırımcı hedeflediklerini aktardı. Bu haberle birlikte, bu söyleşiyle birlikte daha doğrusu girişimcilik dünyasını noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.